Merhabalar dostlar, umarım iyisinizdir. Bugün size bana en çok gelen sorulardan iki tanesi olan birincisi, ya Hasan hocam ne kadar para kazanıyorsunuz? İyi para kazanıyorsanız ben de bu işe başlayacağım sorusu. İkincisi de sürekli kendilerini etrafla kıyaslayan insanlardan gelen sorular. X bunu yapıyor, ben bu aşamaya nasıl geleceğim? Veya Hasan hocam siz yetmişin üzerinde podcast, işte bir sürü YouTube videosu çektiniz. Biz bu seviyeye nasıl geleceğiz gibi kendi içlerinde bir kıyaslamadan ziyade başkalarıyla kendilerini kıyaslayan sorularla karşılaşıyorum. Bu sorulara cevap vermek istedim dostlar. Çünkü bunlar çoğu şeyin başlangıcı. Ben de zamanında bu soruları kendime çok fazla sordum. Birinci sorudan başlayalım o zaman. Dediğim gibi böyle bir sohbet ortamında akmasını istiyorum bu videonun. Çünkü işte X kitabında böyle yazıyor, Y kitabında şöyle yazıyor falan gibi değil de tamamen ben de bir kardeşiniz olarak kendi yaşadığım bu iki sorunun temellerinde neler yaptığım, nasıl hislere büründüğüm onları size anlatmak istiyorum. İlk sorudan başlayalım. Soru bir. Hasan hocam ne kadar para kazanıyorsunuz? İyi para kazanıyorsanız ben de bu işe başlayacağım. Bu işlere ilk başladığım dönemlerde ya da Hasan'ın Dönüşüm Hikayesi podcast serisinden bizim bir bölümümüz. Şuraya bırakıyorum. Onu izleyenler de bilir ki ben bir sürü farklı yollardan geçtim. İlk başta dijitale girdiğimde kolay yoldan para kazanma arzusu içerisindeydim. Sürekli onları didiklerdim, bakardım. X kişisi iyi para kazanıyormuş. Hmm, o zaman ben de bu işi yapayım derdim. Sanki benim o zamanlarımda hissettiğim şeyleri şu an birileri hissediyor ve bana soruyor. Diyor ki Hasan hocam ne kadar kazanıyorsunuz? Ben ona göre bu işe gireceğim. Şimdi ben de buna genellikle şu cevap veriyorum. Messi'nin ne kadar kazandığını biliyoruz değil mi? Ronaldo'nun ne kadar kazandığını biliyoruz. Veya bir doktorun devlette ne kadar kazandığını biliyoruz. Veya bir öğretmenin ne kadar kazandığını biliyoruz. Bunları bilmemize rağmen bunlar oluyor muyuz? Veya bu yolda bir efor sarf ediyor muyuz? O zaman neden benim kazandığım meblağı söylediğimde tabiri caizse gaza gelip o mesleği yapasınız ki? Öncelikle bu bilinçten kurtulmamız gerekiyor dostlar. Bizim asıl odaklanmamız gereken şey ana çatıda, evet ben dijitalde iş yapmak istiyorum. Ben bulunduğum konumun dışında farklı konumlarda da çalışmak istiyorum. Nasıl bir iş yapabilirim? Dijital bir iş yapabilirim. Bakın bunu çatıyı kurduk. Dijital bir iş yapacağım. Geri kalan bütün detaylar parasından ziyade sizin ilgi alanınızla alakalı olmalı. Çünkü siz ne kadar ilgi alanınızın üstüne giderseniz emin olun o parayı, o zihninizde olan parayı kazanacaksınız. Mesela kreatif tarafta iş yapmak istiyorsunuz. Video editler yapmak istiyorsunuz. Grafik tasarımlar yapmak istiyorsunuz. Yani istiyorsunuzdan kastettiğim bunlar ilginizi çekiyor. O zaman oraya yönelin. Google S E O yapmak istiyorsunuz. O zaman S E O'ya yönelin. Meta reklamları benim çok hoşuma gidiyor. İşte Instagram'da reklamları gördüğüm zaman Onlar hakkında yorumlar yapıyorum ve diyorum ki bu reklamlar aslında şöyle olmalı veya hedef kitleyi belirlerken şöyle davranmalı lazım veya Meta'nın güncellemelerine bakıyorum, işte algoritmadaki değişiklikler benim hoşuma gidiyor ve onlar hakkında stratejiler üretiyorum, uygulamak istiyorum diyorsanız ona yönelmeniz lazım. Yani Hasan'ın ne kazandığı değil, meta reklamı yapanın ne kazandığı değil, video edit yapanın ne kazandığı değil dostlar önemli olan. Önemli olan ben içimde yanan bu ateşi, bu barındırdığım tutkuyu nereye kanalize edeceğim?
Ne millet sana millet sana şey mi olacak?
Ne olacak?
Sana kanalize mi olacak?
Söylediklerim böyle ilk dinlediğinizde kulağa basit gelebilir dostlar ama emin olun ben bunu düşündüm ve bütün zihin yapım değişmişti. Yani artık kimseye sen ne kadar kazanıyorsun ya veya işte ya bu işte iyi para varmış bu işe gireyim gibi düşüncelerinden arındım. Hani en basit örneği vardır ya, bir kişi var tuvalet işletmeciliği yapıyor, işte her gelenden üç lira beş lira alıyor. Ama bir kişi de var, Cem Yılmaz anlatmıştı hatırlarsanız, setlere tuvalet götürüyorlar ama o tuvaletler öyle bir tuvalet ki, öyle bir lüks ki çok çok daha fazla para kazanıyor. Yani sorduğumuz zaman tuvalet işi yapmak ister misin? Çoğu insan hayır der ya, tuvaletten ne kazanacağım? Ama öyle değil. Biz çatımızı dijitalde kuralım. Dijitalin içerisinde ne yapacağımıza tutkumuz karar versin, merakımız karar versin. Emin ol bu sizi her zaman paraya götürecektir. Gelelim dostlar ikinci sorumuz. Sürekli bir kıyas. Ya işte o kadar podcast yayınladınız, o kadar içerik ürettiniz veya sadece benim şahsıma değil. Ya işte Atalan Üsküdar'ı geçti, işte yüz bin tane takipçisi var, elli bin tane takipçisi var, bir sürü içerik üretmiş. Ben o konuda nasıl ön, ön plana çıkabilirim ki? Çıkamam, yapamam gibi düşünceler yer yer hepimize geliyor ve bana da ilk içerik üretmeye başladığımda gelmişti. İlk videolarımı çekmeye başladığımda. Sonra şunu fark ettim dostlar. Biz başkalarına odaklandıkça kendi vaktimizden, kendi enerjimizden ve en önemlisi de kendi tutkumuzdan çalıyoruz. Yani içimizdeki hevesi söndürüyoruz. Hal böyle olunca da üretmeyi kesiyoruz. Ya da bilincimiz üretmek istemediği için, yani konfor alanından çıkmak istemediği için bize bahaneler üretiyor. Ya o geçti zaten, ya o şöyle oldu zaten. Burada yapmamız gereken şey bir gün önceki Hasan'dan daha iyi miyim? Yani kendiniz için. Bir gün önceki benden daha iyi miyim? Ne yapıyorum? Üretmeye devam ediyorum. Üretmeye devam ediyorum. Üretmeye devam ediyorum. Bilerek bu konunun üstüne basmak istiyorum dostlar. Zaten bu kıyas öyle bir şey ki pozitif tarafından bakarsanız sizi konfor alanına iter. Negatif tarafından bakarsanız hiçbir şekilde iş yapamazsınız dostlar. Örnek verelim. Pozitif tarafından bakalım. Ben yirmi üç yaşındayken Şirketimi kurdum. Türkiye'de ve Amerika'da Emre abiyle beraber ortak biliyorsunuz. Roket işler yapıyoruz. Ve diyordum ki ya benim yaşımdakiler şu an hala üniversite okuyorlar veya benim yaşımdakiler işte girdiler falanca yerde asgari ücretle çalışıyorlar. Ben çok iyiyim. Bu düşünceye bürünürsem konfor alanıma girdim. Daha da ilerlemek istemeyeceğim ve olduğum yerde kalacağım. Kötü tarafından bakalım. Aynı senaryoyu canlandırıyorum. Ben yirmi üç yirmi dört yaşında şirketimi kurdum, işlerime başladım. Görece olarak iyi para kazanıyorum. Ama diyorum ki ya işte Ahmet on dokuz yaşında bir proje çıkarmış, şu an milyoner. E ben yirmi üç yaşındayım. Daha yeni şirketimi kurdum. Adam on dokuz yaşında kurmuş. Veya işte yirmi iki yaşında Ayşe var. Ayşe şu an işte dünyayı geziyor ve o kadar iyi para kazanıyor ki. E ben yirmi üç yaşındayım, geç kaldım. O işte yirmisinde başlamış bu işte. Bakın görüyor musunuz? Olay tamamen bizim bakış açımız. Bir şeylerle yarışmamamız lazım. Bir realite. Şimdi ben Hasan gibi olmak istiyorum dediğinizi varsayalım. Hasan yetmişin üzerinde podcast çekti. Bir sürü de iki yüzün üzerinde YouTube videosu var. Bugün video çekmeye başlasanız zaten burada şey de yok mesela bir anda iki yüz video yüklemek gibi bir şey yok. Haftada bir video yükleseniz muhtemelen bir yıl, bir buçuk yıl, iki yılı bulacak yetmiş videoya gelmeniz. iki yüz videoya gel-, gelmeniz pardon. E ne oldu? E ben zaten sabit kalmıyorum ki. Siz iki yüz videoya geldiğinizde ben dört yüz videoya geleceğim. Yani burada şöyle bir şey yok dostlar. Birilerine yetişemezsiniz. Özellikle de birilerini idol görüyorsanız onlara yetişme ihtimaliniz yok. Onlar her zaman sizin yol göstericiniz olacak. Birilerine yetişmeye çalışmayın. Hatta o idol belirlediğiniz insanlar sizden her zaman daha ileride olmalı ki siz her zaman yeni bir şeyler onlardan kapabilirsiniz. O yüzden dostlar kıyaslama yapmıyoruz. Tek kıyas yapacağınız şey sabah uyandığınızda ben bugün dünden nasıl daha iyi olabilirim? Bu kadar net, bu kadar basit. Bazen zihnimiz gidiyor, o daha iyiymiş, bu daha kötüymüş falan filan. Bunların hiçbiri sizi doğru noktaya taşımayacak dostlar. Evet, bugün böyle samimi bir konuşma yapmak istedim. Farkındalık videosu oldu bu aslında. Basit gibi gözükse de böyle bu videoyu izledikten sonra böyle gece başınızı yastığa koyduğunuz zaman bir düşünün dostlar. Bu iki soruyu düşünün. Bir, X kişisi ne kadar para kazanıyor acaba ya? İyi kazanıyorsa ben o işi yapayım düşüncesi. Bunu zihnimizden uçuralım. İkincisi de hayatın hiçbir şeyiyle kendimizi kıyaslamayalım. Bir gün sonraki Hasan nasıl daha iyi olabilir? Bir gün sonraki Ahmet neyi daha iyi yapabilir? Bunun peşinden koşalım. Bunu iyileştirelim dostlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu konuyla alakalı düşüncelerinizi de yorumlar kısmında bana belirtirseniz orada da bir beyin fırtınası yaparız ve çok daha farklı sonuçlar da elde edebiliriz. Unutmayın, bu hayatta hepimiz birer satıcıyız. Kendinize iyi bakın.